Kardeşlerim, İslam ülkelerin her birisi kendi inşa ettikleri şeriatı diğer bir İslam ülkesine ihraç etmeye çalışıyorlar. Şeriat budur. Kur'an'daki anlatılan tan- şeriatın tanımı işte tam da budur diye kendilerince ihdas ettikleri bir takım sistemleri, hukukları, düzenleri gerçek şeriatmış gibi başka bir İslam ülkesine ihraç etmeye çalışıyorlar. Hayır kardeşlerim. Şeriatın merkezinde bilim vardır. Şeriatın merkezinde e, servet ve zengin olma sistemi vardır. Allah kullarına hiç demez ki yoksul olun, yoksulluk Allah'ın emridir, yeter ki dini yaşayın. Hayır. İslam dini zengin bir ortamda daha güzel yaşanır. Bir insan zengin olmalı ki hacca gidebilsin. Bir insan zengin olmalı ki zekat verebilsin. Bir insan zengin olmalı ki çevredeki bütün canlıları görüp gözetebilsin, yoksulların elinden tutabilsin. Eğer İslam dini servete düşman olsa idi, zenginliğe düşman olsa idi, sahabenin en zengini olan Abdurrahman bin Avf'ı Aşere-i Mübeşşere'den kabul eder miydi Hazreti Muhammed Aleyhisselam?